Bir kere bir şey söyleyeyim. Biz her alımın mülakatla değil yazılıyla yapılmasını arzu ederiz.
Çorum'a gelen Mustafa Sarıgül'e Leblebi TV Genel Yayın Yönetmeni Erkan Karaca, Hitit Üniversitesi'ne işe alımlarda okçuluk eğitimi alma şartının getirilmesini nasıl değerlendirdiğini sordu.
Ve bir şey söyleyeyim.
Soruya gülümseyerek yanıt veren Mustafa Sarıgül, kendilerinin mülakatla değil yazıyla işe alımları arzu ettiklerini dile getirdi.
Mülakatın %100 kalkması lazım. Mülakatın %100 kalkması lazım.
İşe alımlarda okçuluk şartı aranmasının vicdan meselesi olduğunu da değinen Sarıgül, vicdanen ayrılık yapan o adamın gece nasıl uyuduğunu sordu.
Ne olursa olsun bir personel alımında ayrıcalık yapmak, vicdanen o ayrıcalık yapan adam gece yatağında nasıl uyuyacak? Düşünün ki 100 tane arkadaş imtihana giriyor. Bir tanesi 99 alıyor. Bakıyorsunuz ki 65 puan alanı yazılıda, mülakatta kazandı diye öne alıyorsunuz. Bu bir vicdani sorundur. Allah'ım bizi vicdanlı yöneticilerle buluştursun. Allah'ım bizi Allah korkusu taşıyan, Allah'ım bizi Allah korkusu taşıyanlarla buluştursun.